Sizden dinleyelim Sayın Bakanım. Nasıl buldunuz aracı?
Ya şöyle, tabii bu araç bir sefer araç değil, akıllı cihaz.
Evet.
Yani bir teknolojinin genetik kodlarını yakalarsanız ondan sonrası sürekli gelişir. Çünkü üzerine inşa edilecek bir temeliniz var demektir.
Diyoruz.
Şuraya ben bir park edeyim.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Amin.
Çok güzel bir iş.
Geçmiş olsun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Hadi bakalım. Yaparsa kim yapar? Tayyip Erdoğan yapar. Tayyip Erdoğan yapar. Bak bu ezanlar ki şehadeti dinin temeli diyor değil mi? Eyvallah. Peki. İyi ki varsınız.
Hayırlı olsun.
Bak yok dedikleri araç bu araç işte. Yapılmadı. Fabrikası yok dedikleri.
Yapılmadı dedikleri o şeyler bu araç işte.
İşte bu. Bunlara ders vermelisiniz.
Ders verecek İnşallah bu sefer yine ders vereceğiz inşallah.
Bunlara ders vermelisiniz. Tamam mı? Bak bunlara ya bir millet yaptıklarıyla, ürettikleriyle iftihar eder.
Evet.
Hani bir zamanlar Sayın Cumhurbaşkanımız diyordu ki Türkiye'nin yerli arabasını yapmak için yok mu içinizde bir baba yiğit diyordu. Aha işte baba yiğit. Buyur. Milli gururumuz.
Bu Türk milletinin de gururu. Türk milletinin dışında dünyada yaşayan bütün Türklerin gururu bu. Allah'ım devletimizden, milletimizden razı olsun. Reisimizi de Allah başımızdan eksik etmesin.
Çok güzel, çok başarılı. İnşallah çok da güzel olacak.
Ya özellikle şu boydan boya ekran çok harika olmuş. Bunu gerçekten iptal etmemeleri çok iyi olmuş. İnşallah gelecek modellerde de daha geliştirebilir fonksiyonlarla daha güzel araçlara sahip olacağımızı ümit ediyoruz.